Hepinize selamlar arkadaşlar. Almanca A bir sınavına hazırlık, e, Almanca dersler A bir kanalımla ilgili çok güzel mesajlar alıyorum sizlerden. Ve bu beni gerçekten de çok mutlu ediyor. E, kursa gitmeden de e, bu sınavı geçtiğini, geçileceğini buradan kanıtlamış oldum. Tabii ki bu bana atılan e, en az bir onuncu geçtim mesajı, yani geç, geçen arkadaşların attığı bir onuncu mesaj olabilir. on kişiye yakın şu ana kadar geçti. Ve eminim bu yüz olacak, bin olacak ileride. Kursa gitmeden de buradan verdiğim derslerle eminim tüm herkes sınavı geçecek. Sizden gelen mesajları okuyorum arkadaşlar. Melisa Yılmaz yazmış. Ya hocam siz bizim için gerçekten de bir mucizesiniz. Hakkınız ödenmez, hakkınızı helal edin. Allah sizden razı olsun, saygılarımla diye mesaj atmış. Vallahi Allah sizden de razı olsun. Ben hakikaten de burada e, sizler için güzel işler yapmaya çalışıyorum. Kursa gitmeye imkanı olmayan arkadaşlarım var. Onlar için de güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. E, yani bu sınavı kursa gitmeden de geçmeyi kanıtladım. Buna eminim. İsmail diye bir arkadaşım sayenizde çok kişi sınavı geçti yazmış. Allah sizden razı olsun yazmış. Vallahi Allah dediğim gibi hepinizden razı olsun arkadaşlar. Ben bunu tek başıma değil, sizlerle beraber. Sizlerin desteğiyle de kanalda yavaş yavaş büyümeye başladı. bin takipçiye yakın oldum. Eminim daha da büyüyecek. Çünkü çok faydalı şeyler paylaşıyorum. Birçok kanaldan farklı bir şekilde sadece sınav yönelik bir kanal bu. Sadece sınav hazırlık bir kanal. Yani A bir sınavına girecek olan arkadaşlarım bu kanalı takip etsin. Zaten başka yapmalarına gerek hiçbir şey yok. Çünkü zaten bu kanal sınava hazırlık çalışma. Ya diğer kanallar gibi Almanca eğitimi değil. Sınava hazırlık. Sadece sınava hazırlıyoruz. Tabii ki Almanca öğreniyoruz ama öncelik sınava hazırlık arkadaşlar. Bu kanalın e, yani önceliği o şekilde. Mehtap Ergözen diye bir arkadaşım yazmış. Bugün A bir aile bileşimi sınavına girdim. İstanbul'da dokuz Eylül Cuma çok güzel geçti. Yasaklı kartlar basitti, iyiydi. Buradaki videoları izleyin, not alın, sürekli tekrar edin. O zaman çok ba- basit bir, o zaman çok basit geliyor size diye yazmış. Yani çok teşekkürler Mehtap. Yani ben eminim zaten böyle olduğuna. Çünkü ben buradan tam birebir e, kurstaki bilgilerin aynısını veriyorum arkadaşlar. Sizin tek yapmanız gereken çalışmanız yani. Başka bir şey yok. Adem Yıldız diye bir arkadaşım. Güzel kardeşim, videolar için teşekkürler. Birçok kanaldan faydalı oluyor diye yazmış. Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Adem. Eminim zaten bunun farkındayım, birçok kanaldan da iyi olduğu e, bilgileri. Mehtap Ergözen arkadaşım e, daha önce yazmıştı, tekrar yazmış. Aile bileşimi sınavından yetmiş beş aldım bugün. Açıklandı. Cuma günü girmiştim. Rabbim herkesin işlerini rast getirsin diye.
Yani hakikaten çok sevindim. Yani yetmiş beş almış. Çok güzel bir puanla da geçmişsin Mehtap. Yani faydalı olmuşum demek. Hakikaten yani güzel işler başarmışım. Yani sizlere demek ki güzel bilgiler sunmuşum ki bu şekilde geçmişsiniz. Böyle geç, geçen arkadaşlarım oldu mu ben de çok mutlu oluyorum arkadaşlar. İnanıyorum ki buradaki herkes geçecek. Kursa hiçbir şekilde para vermeden güzel bir şekilde burada herkes geçecek, eminim ben. Ondan sonra Duygu Berker diye bir arkadaş. Bugün Almanya'da sınavım vardı. Sizin mektupları çalıştım. Sürekli bakalım nasıl geçecek. Şans dileyin bana diye yazmış. Ben de şans diledim zaten. Ondan sonra on saat sonra e, bana yazdı. seksen aldım ve kazandım diye. Yani bu mesajı gördüm. Çok mutlu oldum. Çünkü yani arkadaşlar hani buradan demek ki geçiliyor. Ya geçilmeyecek diye bir şey yok. Bakın bunların hepsi de fake değil yani. Hepsi orijinal hesaptan bana atanlar. Hiçbir şekilde fake mek değil yani arkadaşlar. Orijinal her şey burada. Yazışmaların hepsi gerçek. Ben istiyorum ki bütün arkadaşlarım kursa gitmeden bu sertifikayı alsınlar. Kursa boşuna para vermesinler. Zaten hayat çok pahalı arkadaşlar. Her şey pahalandı. Yani kurslar olmuş yedi sekiz bin lira, on bin lira. Yani o hocaya vereceğinize hiçbir ücret ödemeden evinizde mis gibi, yol mol derdiniz yok. Hani yola binip de gideceksiniz kursa, kursiyeriniz belki otuz kilometre, kırk kilometre. Benim öyleydi açıkçası. Benim altmış kilometreye de öyle gidip geldim ben kursa. Ama bu şekilde kanalı açıp izliyorsunuz, çalışıyorsunuz evinizde mis gibi. Sıcacık evinizde oturuyorsunuz. Mis gibi arkadaşlar, sınava giriyorsunuz sadece. Dediğim gibi bu hakikaten birçok arkadaşım bana dediği bulunmaz bir minnet. E, nimet pardon. O yüzden arkadaşlar yani açın, izleyin, çalışın. Eminim yüzde yüz geçeceksiniz bu sınavdan. Sadece yapmanız gereken arkadaşlar şey çalışmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.